在这个世界上，谁是极限朦胧？舞台上的灯光照亮了我的孤独，我将住这此刻。
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere Barbie evi kuracağız Ada'yla birlikte.
Evet. Evet.
Değil mi Ada? Ada çok istiyordu. Çok heyecanlı Barbie evi olduğu için.
Evet.
Tabii biraz e, kutumuzda deformeler oldu yurt dışından geldiği için. Ama olsun, her şeye rağmen çok güzel. Çok memnun kaldık biz.
Evet.
Evet, şimdi içinde neleri varmış? E, yatak odası var. Ondan sonra e, tabii ki bu sesli, ışıklı bu arada. E, yatak odası var. Bakayım yanlarından okuyayım. Mutfağı var. Banyosu var. İşte giyinme odası varmış.
Burada var.
E, evet. İşte yüzme havuzu var.
Evet.
E, bu tarz içinden bir sürü e, bölüm bölüm parça odalar çıkıyor.
Evet.
Şimdi onu kuracağız Ada'yla. Başlayalım mı?
Evet, çok heyecanlıyım.
Tamam, hadi kuralım bakalım.
Aa arkadaşlar salıncak gördüm.
Evet, salıncağı bile varmış içinde. Şu şekilde.
Havuzunu göstereyim mi arkadaşlar?
Gösterin, havuzu da var.
Böyle.
Evet, tamam. Şimdi biz bunları bir çıkartalım hepsini içinden Ada.
Evet arkadaşlar, Barbie evimizi bitirdik sonunda. iki saat falan zamanımızı aldı. Bayağı büyük. Artık bunu nereye sığdıracağım bilmiyorum ama Ada çok istemişti. O yüzden Ada için aldık, getirdik ve çok heyecanlı. Ee, çok mutlu, bir an önce oynamak istiyor. Tabii anca zamanımızı anca e, kurabildik yani. Şimdi Ada oynamaya geçecek. Biz de videomuzu kapatmadan önce abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ada sen beğendin mi?
Evet, beğendim.
<laughs> Nasıl?
Çok iyi.
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Köpeğin nerede? Ay, kemiği burada. Hemen yerleştirmiş evini. Bak bu taraf daha doğru. Buradan çıkacak.
Köpeğin asansörünü koydum.
Asansöre mi koydun? Ee, o zaman asansöre bir bakalım.
Gel.
Tamam mı?
Gel anne.
Şöyle bir bakalım ama önce...
Bak. Bak.
Aa, çok güzel.
<laughs> Köpek gibi kalmış.
Tamam. Bir dakika, kameramızı buraya getirelim o zaman. Bir saniye bekle.
Kemiğini de koyayım.